Evet, e, görüntüleri izlediğiniz C D Ulaştırma'nın tek tek şahıs şahıs çekilmiş görüntüleriydi. Bunlar e, bizlere, bunları izleyen arkadaşlara, eşlere, dostlara bir armağan. Umarım bu hatıra izledikçe hatırlanır. İzledikçe buralar hatırlanır, burada yaşadıklarımız hatırlanır. E, umuyorum ki geçtiğimiz senelerde de, geçeceğimiz senelerde de bu arkadaşlıkları koruruz, bu bütünlüğü koruruz. Burada bir aileydik. Bu aileyi sonuna kadar inşallah taşırız. E, Tek tek gösterdik insanları, neler yaptıklarını anlattık. Umuyoruz ki e, sizleri biraz olsun bunlar tatmin etmiştir. Bunlar bir emek, yapabildiğimiz derecede. Çektiğimiz kamerada bir telefon, onu da burada belirtelim. Bir telefonla bunları yapabildiysek, elimizde imkanlar olsaydı kim bilir neler yapardık. Son olarak, ulaştırma biziz, ulaştırma biziz, ulaştırma, ulaştırma biziz, ulaştırma biziz, ulaştırma biziz, ulaştırma, ulaştırma biziz, ulaştırma biziz, ulaştırma biziz, ulaştırma biziz,
Açılın, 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 açılın.
Ulaştırma biziz, ulaştırma, ulaştırma biziz, ulaştırma, ulaştırma biziz, ulaştırma, ulaştırma biziz, ulaştırma, ulaştırma biziz.
That I won't let go. Buried you in my heart, my love, and you will always be that special one. Passion's running deep, it's you, baby boy, in my heart that I'ma always keep. It's only you, baby, can't you see the love I have for you? Wanna only be with you till I die, no matter how many times you make me cry. It's only you, baby, it's only you. Want you to know that I love you so, and I swear to you that I will never let you go. Trying my best to keep it real with you, baby, understand how I really feel for you. Just hold me tight and don't ever let go. Trying to show you everything I could. At first I kept you on the low, but I never knew you would be that special one. Never knew, baby, I never knew that I would fall in love with you just by the look in your eyes. It ain't no lie, no lie, I need you, only want you. You my one and only boo, and you will always be Sweating hard when I hear your name. It ain't no damn game. This love ain't no damn game. God knows it all. As each day I pray so he won't take you away. Baby, I love you. I love you more than words could say. Baby, I love you. I love you. You are the one that I love, and I promise you that I won't let go. Buried you in my heart, my love, and you will always be the special one.
Hatırlarım maziyi, kara bulutlar üzerimde yaşadım anı pişmanlık. Şimdi nafile gülüp geçmeli maziye derken bir güneş aldı beni menzile. Şimdi ruhum onun elinde, döneceğim durmuş hayat çok karamsar. Beni sırtımdan vurmuş dostlarım. Şimdi hatırlarım kötü günlerdi, seni buldum bir ışık çarptı kalbime. Boş ver umudum oldun yarına, ufkum denizlerde bir an sırtımı dönsem of be nasıl özlemem. O teninin kokusunu bana sarılışın sonsuzdu. Unutulmaz bebeğim, unutulmaz yaşanan. Bir kere buldum asla bırakmam. Şimdi sen de tut elimi duyun sesimi. Sevmeyen kalbim aşık oldu zincirler kopmuş, aşk bir oyun mu? Biri bana söylesin, gözümden akan sevinç yaşı dinmesin. Seviyorum bir tanem, seviyorum her şeyim ve hep ben seninim, hep ben seninim, seninim.
Hep ben seninim. Yalan sevdalarda büyüdü bu yürek. Mazide ebruli günler. Şimdi de seviyorum bir tanem. Edalı yüreğim benim. Dört mevsimim. Çocuksu yanım benim. Yalan değil senin sevdan. Bir keman solosu gibi sade ve duru. Yıkılmayan köklü bir çınar ya da bakışların kadar derin. Seviyorum seni bir tanem. Hep ben seninim, hep ben seninim, hep ben seninim.
You are the one that I love, and I promise you that I won't let go. Buried you in my heart, my love, and you will always be the special one. You are the one that I love, and I promise you that I won't let go. Buried you in my heart, my love, and you will always be the special.